Merhaba değerli Ülke Postası takipçileri. An itibariyle Sakarya Sağlık Çalışanları ve emekleri Derneği'ndeyiz. Dernek Başkanımız Sayın Mahbure Çolak Hanımefendi ve Milli Yol Partisi MYK üyesi ve aynı zamanda Genel Sekreteri Yardımcısı Murat Mustafa Karahan Beyefendiler ziyarette bulunuyorlar. Kendileri kısaca hem siyaseti hem derneğin çalışma alanlarıyla alakalı. Bir takım konuları burada sizlerle paylaşacağız efendim. Buyurun Ahburan'cığım sorularınızı sorabiliriz Murat Bey'e. Öncelikle kıymetli misafirlerimize, e, Fatih Başkanıma, Mustafa Başkanıma hoş geldiniz diyorum. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bizim sağlıktaki sorunlarımız zaten belli. Belli başlı sorunlarımız var bizim. Bizim en büyük sorunumuz sağlıkta. E, sağlıkta şiddet, sağlıkçılara şiddet. Bunun yanında sağlıkçılara uygulanan mobbing. Sağlıkçıların özlük haklarının iyileştirilmesi başlıca sorunlarımız. Özellikle Sakarya olarak e, sağlıkçıların gece ve gündüz kreşine sahip olmalarını istiyoruz. E, Sakarya ulaşımından e, indirimli faydalanmalarını istiyoruz. Sağlıkçılarımız ve emeklilerimiz için sosyal tesisler istiyoruz. E, bu konuda e, Mustafa Bey'e ben sormak istiyorum. Sağlık alanında... Sağlıkçılarla ilgili projeleri nelerdir, bizi ne kadar, yani biz derken sağlıkçıları ne kadar düşünüyorlar, projelerini açıkçası merak ediyoruz. Evet Mustafa abi. partisi edeyim. olarak. Evet, e, teşekkür ederim başkan. E, e, sorunuzun cevabını vermeden önce isterseniz ben kendimi tanıtayım. Bil. E, ben Mustafa Murat Karahan'ım. E, Sakarya Vatan ve Hürriyet Derneği ve Milli Politikalardan sonra genel başkan yardımcısıyım. Ee, Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği'nin onursal üyesiyim. Ee, Milli Yol Partisi Sakarya 28. dönem milletvekili <laughs> adayıyım. Şimdi de e, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesiyim, Milli Yol Partisi'nin aynı zamanda genel sekreter yardımcısı olarak ee, onursal üyesi olduğum Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği'mizi e, Mahmura Çolak Hanımefendi ve e, Kerim Çatalbaş e, Beyefendi ziyaretlerde, Asif Başkan'la birlikte, teşekkür ederim. Ee, Sağlık Çalışanları ve Emekler Derneği'nin onursal üyesi olmaktan onur, evet. e, gurur duyuyorum. Ve e, Ankara'da da Milliyet Partisi'nde Genel Sekreterlik görevimde de sizlerin temsilcisi olarak e, orada bulunmaktan da ayrı bir onur ve gurur duyuyorum. Ee, siz, de, e, bu arada e, sizleri ziyarete gelirken de Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır Beyefendi'nin ve Yan Sekreterimiz Doktor Şeref Canlı Bey'in selamlarını da size ilettim. Çok selam gönderdiler e, ve e, kendileri de sağlık konusunda çok hassas oldukları için e, ayrıyeten ben de bir onursal üyesi olduğum için sağlık çalışanlarının bu konuya çok hassasiyet gösteriyorlar. Bununla ilgili olarak da e, tabii çok ki... Doğru. Sizin efendim, hassasiyetinizi biz zaten yanınızda olmanızla, onursal evet. olmanızla zaten yakından onu biz hissediyoruz. Evet. Bundan dolayıdır da genel Başkanım Remzi Çayır ve genel sekreterimiz Doktor Şera Canlı Bey de bunun hassasiyetini bildiği için onlar da çok hassas gösteriyorlar. Tabii ki genel başkan yardımcılarımız, divan kurulumuz oluşturuldu. Genel başkan yardımcılarımızın ve divan kurulumuzun her birimize genel başkanımız bir görev verdi. Hatta sadece divan kurulu üyelerimize değil. Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerine dahi hepimize görevlendirme verdi. Herkese il görevlendirdi. Herkes iki tane, üç tane il aldı. Herkes bu illerde örgütlenecek, sorunlarını araştıracak, oralarla ilgilenecek, işte yönetimlerini oluşturacak. Ondan sonra bunlarla ilgili çalışmalar yapacak. Yani herkese görev verdi genel başkan. Partide oturmak yok. Çalışmalar. Ben Şaban Yusuf, Serdoğan Yazlık Vatan var, Muhtar adayıyım. Milli Yol Partisi'nin genel sekreterine ziyaretime geldiler. Arkadaşlar adına çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz başkanım. Ben Mustafa Murat Karahan. Ee, bilindiği üzere tekrardan söylüyorum. Vatan ve Hürriyet Derneği Milli Politikalardan sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Sağlık Çalışanlar Emekler Derneği'nin onursal üyesiyim. Milli Yol Partisi Sakarya 28 dönem milletvekili adayım. E, Milli Yol Partisi Genel Sekreteri ve MYK üyesi olarak Mahallemiz Sakarya, Serdivan, Yazlık Vatan Mahallesi muhtarlık adaylığını açıklayan Sayın Şaban Cesur Bey'in davet üzerine ziyaretine geldik. Kendisine tekrardan hayırlı olsun dileklerimizi Hayır. söyledik. Buraya gelirken de sizleri ziyarete gelirken de Milli Yol Partisi Genel Başkanımız Sayın Deniz Çayır Beyefendinin ve Sekreterimiz Doktor Şeref Canlı Bey'in selamlarını getirdik. Hayır, Hayır. Sizler de Ankara'ya bekliyoruz. E, Milli Yol Partisi Adalpazarı İlçe Başkanımızla birlikte, Fatih Yılmaz Ali ile birlikte sizlerle ziyarete geldik. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sizleri daha tanıyorum ben. E, çok kıymetli insanlarsınız. Vatan Mahallesi'ne çok e, hizmetlerinizin olacağına inanıyorum. E, bundan dolayı da e, sizin bu e, adayınızdan dolayı memnuniyetimi e, ve dile getirmek için sizleri ziyarete geldik. İlginizden İlginize bu teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. O şeref bize ait. Allah razı olsun. Ee, ben de Şaban Cesur Bey'e adaylığı için başarılar diliyorum. Hayırlı olur inşallah. Evet. Ee, ve Milyon Partisi'ne desteklerini bekliyoruz. Hayırlısı. Evet. Teşekkür ederim. Rica ederim.